Toilet Dop Story diyor arkadaşlar. İşte karşınızda Skibidi Tuvalet'in gerçek hikayesi. Ah yazık. Kameraman adam yılan oynatmaya çalışıyor. Müzik çalarak hem de. Ee, yılan nerede? Şöyle bir silelim bakalım. Yok artık. Yılan yerine Skibidi Tuvalet çıktı. İkinci level'dayız. Bir tarafta Skibidi Tuvalet, bir tarafta kameraman adam var. Hem de polis şeklinde. Şuraları bir sil bakalım diyor. Siliyoruz bakalım ne çıkacak. Eyvah! Tüh! Silmese miydik acaba? Skibidi Tuvalet astronot olmuş. Sesini kimsecikler duymuyor. Bunu silince inanmıyorum. Hay Allah. Sabah olmuş meğerse uyanması gerekiyormuş. Astronot falan olmamış yani. Hii, bir tane canavar. Bir dakika ya. Bu McDonald's'ın milkshake'ine benzemiyor mu? Öteki de yukarıda uyuyakalmış. Hay Allah, korkuyor. Peki hangisini silsek acaba? Canavar silinmiyor. Tahtalar siliniyor. İkisi birleşince epey güçlendiler. Şimdi canavar ondan korkmaya başladı. Mor bir ateş topu Skibidi tuvalete doğru geliyor. O da ne yapsın, ne tarafa kaçacağını şaşırmış. Şöyle bir silelim bakalım. Hay Allah. Yumurtaymış meğerse. Güçlü bir örümcek Skibidi tuvalet. Bir madencinin karşısında. Tabii madenci kanter içerisinde. Nereyi silsek de ne bulsak acaba? Şu taşlı, ah inanmıyorum. Ve karşısına lazer ışıkları çıktı. E her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır arkadaşlar. Bu atasözü nereden geldi şimdi aklıma? Ne alaka yani? Yedinci level'dayız. Bir parti var. Sürpriz kutudan bir şey çıkmış. Sildiğimiz zaman ve karşımızda Skibidi Tuvalet. Eyvah kaçın! Karşımızda Skibidi Tuvalet'in bir tane heykeli var. Fışkiyeleri var. Ve hatta çok güzel ağzından su bile çıkıyor. Kameraman adam şimdi düşünüyor. Acaba ne yapsam ne yapsam? Şöyle bir silelim bakalım. Meğerse o heykel değil gerçekmiş. Kendini gizlemek için oralarda durmuş. Gözler var. İçeri saklanmışlar. Burası bir mağara anlaşılan. Ya da öyle gözüküyor. Şöyle bir şeyleri silelim bakalım ne çıkacak. Tek çıktı. Oo, üç başlı Skibidi Tuvalet. Yine bir tane heykel var. Biliyorsunuz meşhur bir heykel bu. Anlaşılan burası bir müze. Hırsız hem de örümcek olan Skibidi Tuvalet o elması çalmak istiyor. Heykele dikkatlice baktığımızda başında kamera var. Şöyle silgilerimizi biraz çalıştıralım.
Meğerse o heykel değil gerçekmiş. Tüh, çalamadın Skibidi tuvalet o elması. İçeride boş bir tuvalet gözüküyor. Orada da yukarıda sağda asılı bir kamera var, görüyor musunuz? Hırsız içeri girmek istiyor. Ama hiç şansı yok bence. Siz ne dersiniz? Kamerayı sildik. Oo, başka yere düştü. Hulk Skibidi tuvalet. on ikinci level'dayız. Yine örümcek şeklindeki Skibidi tuvalet. Elinde bir tane saç kurutma makinesi var. Kameraman adam da mangal başında. Acaba şimdi neler olacak? Silgimizi çalıştırıyoruz. Hay Allah! Yalnız ikisi birden cortladı. Bir kavşaktayız. Biliyorsunuz Boss Skibidi tuvaletin gözlerinden lazerler fışkırıyor. Kameraman adam da kalkanını almış. Heyecanlı bekleyiş devam ediyor ve silgimizi çalıştırıyoruz. Hayır! Hiç bunu hayal etmemiştim. Ayna ile lazer ışıkları kendisine geri döndü. Çöp kutusunun içinde iki tane göz var. Karşıda da bir tane wanted, yani aranıyor. Bence var ya Skibidi tuvalet aranıyor ha. Polis kaplumbağa ne yapıyorsun acaba? Dur bir silgilerimizi çalıştıralım. Hay Allah, hem yeşil hem örümcek hem de gözü pörtlemiş bir Skibidi tuvalet. Ve ondan korkan pembe bir ördek. Bir dakika, kafesin içinde impostorlar var. Öyleydi değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Ve kırmızı düğmenin başında da bir Skibidi tuvalet, hem de sarışın. Peki bakalım silgimizi çalıştırınca neler olacak? Kapıyı siliyoruz. Ve başka bir Skibidi tuvalet onu engelliyor. Aa, kadın Skibidi tuvalet. Hiç görmüş müydünüz? Ve Rainbow Friends var karşısında. Sil e, aa, silgimizi çalıştırınca altından başka bir tane Skibidi tuvalet. Ve dolabın içinden de kameraman adam çıktı. Yalnız çiçekleri var. Bu iyi bir Skibidi tuvalet. Ters dönmüş bir koli. Başında Rainbow Friends var. Her zamanki gibi ağzından sular akıyor. Acaba neler olacak? Hay Allah, bu sefer korkan kameraman adammış meğerse. Bir dakika, neler oluyor burada? Ben hiçbir şey anlamadım. He, kırmızı bir tane çanta var. Hırsız Skibidi tuvaletler. Bu da Rainbow Friends'in kız arkadaşı herhalde. Bir şeyleri siliyoruz. Bakalım ne çıkacak ortaya. Çukura düştüler. Kapak sağlam değilmiş demek ki. Skibidi tuvalet kameraman arkadaşını bekliyor. O da galiba paraşütle uçuş yapacak ama cesaret mi edemiyor acaba? Bir şeyleri siliyoruz.
Paraşütün altında meğerse roket varmış. Hay Allah, Skibidi Tuvalet çok sinirlendi. Kan ter içinde kaldı. Aa, Rainbow Friends'in kız arkadaş için aldığı yüzük maalesef çukura düşmüş. Elinde de çok güzel bir tane donut var. He, donut şimdi. O da ne? Donut bir tane mıknatısa dönüştü. Ve aşağıdan Skibidi Tuvalet de çekti. Tamam, kavga etmeyin ya. Hmm, bunlar da birbirlerine kavuşmayı bekliyorlar. Sarışın kadın bir Skibidi Tuvalet. Ama acaba resim göründüğü gibi mi? İşte kavuştular. Ama biz biliyoruz ki bu hayatta hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Silgimizi çalıştırıyoruz. Hayır. Her zamanki gibi bir Skibidi Tuvalet, bir kameraman adamı gördüğünüz gibi köşeye sıkıştırmış. Bam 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 indiriyor. Orada da bir tane mantar var. Mantar için mi kavga ediyorlar acaba? Kırmızı mantarı yedi ve gücünü topladı. Al sana bakalım. Sırtında çelik kıskaçlar olan örümcek adamdaki bir karakter bu. Karşısında da kameraman adam var. Elinde ne var onun? Ve karşısındaki kameraman adam gayet çetin çıktı. Rainbow Friends aşağıda. Sağda bir tane Skibidi Tuvalet var ama içi boş. Solda da üç başlı Skibidi Tuvalet var. Buradaki olay ne acaba? Şöyle bir silgilerimizi çalıştıralım. Tam onları yakalayacakken kameraman adam elinde ok var. Yukarıda da hedef aldığı bir şeyler var demek ki. Okun içerisinde meğerse bir tane pompa varmış. E oraya tırmanıyor ama Skibidi Tuvalet sana hiç izin verir mi? Koskocaman mor sıvıyla kaplı bir tüp. İçinde de bir tane tuvalet var. Sağda kırmızı, solda da mavi bir tüp var. Mavi tüpteki boruyu silince hepsi dışarı çıktı. Kameraman adam koşturuyor. Hem de beyaz gömleği var. Fakat arkasında her zamanki gibi Skibidi Tuvalet var. Olanlar bu şekilde mi peki? Hay Allah, tepesinden aşağı taşı düşürdük. Hadi bu seferlik paçayı yırttın kameraman adam. Skibidi Tuvalet karşısında. Kameraman adamın elinde bir tane lazer var. Skibidi Tuvalet buzlar içinde. Sanırım ona etki etmiyor. İşte güneş ortaya çıkınca kazanan Skibidi Tuvalet oldu.
Bye bye.